Tarih boyunca bazı isimler hak ettiklerinden çok daha büyük bir yankı yaratır. Barabbas da onlardan biri. Adını sadece birkaç cümlelik İncil pasajında duyuyoruz. Ne doğum tarihi var, ne hayat hikayesi, ne de sonrasında başına ne geldiğini biliyoruz. Ama bu kısa an Hristiyanlığın en dramatik kırılma noktalarından birine damgasını vuruyor. Çünkü Roma valisi Pontius Pilatus'un önünde halkın karşısına iki adam çıkarılıyor. Biri mucizeler gerçekleştirdiği söylenen, Tanrı'nın oğlu ilan edilen İsa. Diğeri ise bir suçlu, bir isyancı, bir katil ya da öyle olduğu söylenen biri. Halk tercihini yapıyor ve Barabbas'ı serbest bırakıyor. Peki neden? Bu sadece siyasi bir gösteri miydi? Yoksa daha derin bir anlamı var mı? Barabbas isminin taşıdığı sembolik anlam neydi? Bu kişi gerçekten yaşadı mı? Yoksa tüm anlatı insanlık vicdanında verilmiş kadim bir kararın temsili miydi? Bu video yalnızca Barabbas'ın kim olduğunu değil, onun neden bu kadar önemli bir figür olduğunu, önemli bir figür haline geldiğini ve belki de neden hala bizi ilgilendirdiğini anlamaya çalışıyor. Şimdi gelin Barabbas kimmiş bir bakalım. Barabbas'ın kim olduğu sorusu sadece tarihsel bir merak değil, aynı zamanda anlatının ne kadar sembolik, ne kadar gerçek olduğu üzerine de ipuçları barındırıyor. Yeni Ahit'te Barabbas'tan ilk kez İsa'nın yargılanma sahnesinde söz edilir. Dört İncil'in de anlattığı bu bölümde Roma valisi Pilatus'un Yahudi halkına Paskalya Bayramı şerefine bir tutukluyu serbest bırakma teklifinde bulunduğu aktarılır. Halk da bu gelenek çerçevesinde İsa yerine Barabbas'ı seçer. Ama kimdir bu adam? Metinlerde Barabbas için kullanılan ifadeler değişiklik gösterir. Matta İncil'i ona ünlü bir mahkum der. Markos ve Luka onu isyan sırasında adam öldürmekten tutuklanan biri olarak tanımlar. Yuhanna ise sadece haydut olduğunu söyler. Buradan anladığımız kadarıyla Barabbas sıradan bir suçludan çok daha fazlasıdır. Büyük ihtimalle dönemin Roma karşıtı direniş hareketleriyle bağlantılı bir figürdür. Bazı araştırmacılar onu Zelot isyanlarının bir parçası olarak yorumlar. Yani halkın gözünde o bir isyancı değil, bir kahraman da olabilir. Ancak bu noktada şu soru ortaya çıkar. Barabbas gerçekten yaşadı mı? Yoksa bu karakter anlatının dramatik yapısını güçlendirmek için kurgulanmış bir figür müydü? Ne Roma kayıtlarında ne de dönemin Yahudi tarihçilerinde Barabbas adlı bir kişiye dair bağımsız bir kayıt yok. Elimizdeki tek kaynak 4 İncil. Bu da doğal olarak onun tarihsel varlığı hakkında kuşkular doğuruyor. Üstelik Barabbas'ın adı bile başlı başına tartışmalı. Bar Abbas yani babanın oğlu anlamına geliyor.
Bu isim İsa'nın lakabı olan Tanrı'nın oğluyla sembolik bir karşıtlık oluşturuyor. Bazı erken dönem el yazmalarında Barabbas'ın tam adının İsa Barabbas olarak geçtiği de biliniyor. Yani halkın önüne aynı anda iki İsa, iki Tanrı'nın oğlu da çıkmış olabilir. Tüm bu detaylar Barabbas'ın sadece bir tarihi kişi olmanın ötesinde anlatıya bilinçli şekilde yerleştirilmiş bir sembol olabileceğini düşündürüyor. Belki de bu figür halkın vicdanında yapılan tercihi, hangi kurtarıcıyı istediğini, şiddeti mi yoksa pasif direnişi mi seçtiğini anlatmak için kurgulanmış bir temsil. Gerçek olup olmaması bir yana, Barabbas adı Hristiyan anlatısında kritik bir dönüm noktasını temsil ediyor. Halkın ellerine verilen kaderi nasıl şekillendirdiğini. Barabbas'ın kim olduğu kadar adının ne anlama geldiği de büyük bir soru işaretidir. Çünkü bu isim kelime anlamı bakımından oldukça dikkat çekicidir. Az önce de söyledik. Bar Abbas, Aramice ya da İbranice kökenli bir ifadedir. Bar oğul demektir. Abbas ise baba anlamına gelir. Yani kelimenin tam karşılığı babanın oğlu. Bu kadar sıradan görünen bir isim ilk bakışta özel bir anlam taşımıyormuş gibi durabilir. Ancak anlatının bağlamı düşünüldüğünde durum çok daha çarpıcı bir hal alır. Yeni Ahit'te İsa için kullanılan en yaygın sıfatlardan biri Tanrı'nın oğludur. İsa, Tanrı'ya mutlak bir bağlılıkla gönderilmiş, ilahi bir mesajı insanlara iletmekle görevlendirilmiş biri olarak tanımlanır. Dolayısıyla halkın önüne aynı anda çıkarılan iki figürden birinin adı Tanrı'nın oğlu, diğerininki babanın oğlu olduğunda ortaya basit bir isim benzerliğinden çok daha fazlası çıkar. Bu durum iki farklı kurtarıcı imgesi arasında bilinçli bir karşıtlık kurulduğunu düşündürür. İşin daha da ilginç yanı bazı eski İncil el yazmalarında Barabbas'ın tam adının İsa Barabbas olarak geçtiğidir. Yani halkın önüne iki İsa çıkarılmış olabilir. Biri barışçıl bir kurtuluşu, sevgi ve affetmeyi savunan, diğeri ise belki daha politik, daha isyankar bir yolun temsilcisi. Bu durumda halkın tercihi yalnızca iki insan arasında değil, iki yol, iki anlayış, iki kader arasında bir tercihtir. Bazı teolojik yorumlara göre bu isim benzerliği bilinçli bir ironi içerir. İnsanlık adeta kendi kurtuluş biçimini seçmekle yüzleşir. Bir anlamda sahte oğul ya da dünyevi baba oğlu serbest bırakılırken ilahi baba oğlu kurban edilir. Bu çarpıcı sembolizm anlatının yalnızca bir tarih anlatısı değil, aynı zamanda bir vicdan muhasebesi, hatta bir alegori olduğunu da gösterir. Barabbas adı bu açıdan sadece bir karakterin kimliğini değil, insanlığın hangi babaya sadık olduğunu da ima eder. İlahi olanı mı Yoksa dünyevi olanı mı tercih ederiz? Affedeni mi, cezalandıranı mı? Sesi çıkmayanı mı, bağıranı mı? Belki de Barabbas'ı bugünün ötesine taşıyan esas şey de budur. Barabbas'ın bazı eski el yazmalarında geçen tam adı anlatıya bambaşka bir katman ekler. İsa Barabbas, yani İsa, babanın oğlu. Eğer bu versiyon doğruysa halkın önüne yalnızca iki adam değil, iki İsa çıkarılmış demektir. Bunu söylemiştik. Biri İsa Barabbas, diğeri İsa Mesih. İki isim de kurtarıcı anlamı taşıyan İsa adını barındırır. Ama kurtuluşun yönü farklıdır. Birisi dünyevi, diğeri ise ilahi bir kurtuluşu temsil eder ve halk birini seçer. Bu ayrıntı yalnızca filolojik bir merak konusu değil. Aksine anlatının bilinçli biçimde inşa edilmiş bir dramatik gerilim içerdiğini düşündürür. Eğer gerçekten Pilatus halkın önüne iki kişiyi çıkarıp hangisini istersiniz diye sorduysa ve ikisinin de adı İsa ise bu yalnızca bir adil yargılama değil, sembolik bir sınavdır. Kim kurtarılacak? Sessiz, suçsuz, çarmıha sürüklenen peygamber mi? Yoksa Roma'ya karşı şiddetli isyanlara karışmış, halkın öfkesini temsil eden militan bir figür mü? Bazı teologlar bu çifte isimli durumun halkın bilinçaltında var olan arayışı gösterdiğini savunur. İnsanlık tarih boyunca bir kurtarıcı aradı. Ama nasıl bir kurtarıcı istediğimiz her zaman net olmadı. Barabbas siyasi devrim isteyenlerin özlemini temsil ediyor olabilir. Roma işgaline karşı öfkelenmiş halk somut bir eylem, bir mücadele, bir karşı koyuş görmek istiyor olabilir. İsa ise tanrısal bir planın, zamandan bağımsız bir kurtuluşun vaadini sunuyordu. Bu çok daha soyut, çok daha sabırlı bir yoldu. Öte yandan bazı araştırmacılar bu el yazmalarında geçen İsa Barabbas ifadesinin sonradan metinlerden çıkarıldığını ileri sürüyor. Çünkü iki farklı İsa figürünün varlığı hem teolojik hem de doktrinel açıdan kafa karıştırıcı bulunmuş olabilir. Özellikle erken dönem Hristiyanlıkta İsa Mesih'in eşsizliği vurgulanırken başka bir İsa adının anlatıya dahil olması inanç bütünlüğünü zorlayıcı bir unsur olarak görülmüş olabilir. Dolayısıyla bu tür el yazmaları zamanla ayıklanmış, standart metinlerden çıkarılmıştır. Ancak tam da bu nedenlerle İsa ile Barabbas arasındaki zıtlık yalnızca kişisel değil, kavramsaldır. Biri Tanrı'nın oğludur ama sessizdir. Diğeri babanın oğludur ama bağırır, isyan eder. Biri ruhu kurtarmak ister, diğeri vatanı. Ve halk bu iki figür arasındaki tercihiyle aslında sadece bir suçluyu değil, hangi kurtuluşu istediğini de belirler. Bu bakımdan İsa ile Barabbas arasındaki karşıtlık tarihsel olmaktan çok daha fazlasını temsil eder. Aynı anda iki tanrı oğlu sahnededir ve sorulan soru yalnızca hangisini serbest bırakalım değildir. Asıl soru şudur: İnsanlık hangi sesi daha çok duymak ister? Hangi yolu seçmek ister? Dört İncil'de Ortak olan bir anlatı vardır. Roma valisi Pontius Pilatus, Yahudi halkının önüne çıkarılan İsa'yı suçsuz bulur ama baskıya boyun eğerek onu serbest bırakmak yerine geleneksel bir uygulamaya başvurur. Rivayete göre her Paskalya bayramında halkın istediği bir tutuklu serbest bırakılır. Pilatus da bu geleneğe dayanarak İsa mı Barabbas mı sorusunu sorar. Ancak bu sahnenin tarihsel olarak gerçekten yaşanıp yaşanmadığı modern araştırmaların önemli tartışma konularından biridir. Roma İmparatorluğu'nda bayram günlerinde af uygulandığına dair elimizde sağlam bir belge yok. Ne Flavius Josephus gibi Yahudi tarihçilerin kayıtlarında ne de Roma hukukuna dair kaynaklarda bu tür bir uygulamadan söz edilir. Roma'nın hukuk sistemi özellikle isyana karışmış kişilere karşı oldukça sert ve ödünsüzdür. Barabbas gibi bir isyancı, hele ki adam öldürmüş bir mahkum, normal şartlarda affedilmek bir yana kamuya ibret olsun diye çarmıhta teşhir edilir. Bu nedenle Pilatus'un böyle birini halkın isteğiyle serbest bırakması Roma yönetiminin doğasıyla çelişen bir durumdur. Bu noktada bazı araştırmacılar Paskalya'da af geleneğinin anlatıya sonradan eklenmiş dramatik bir unsur olabileceğini öne sürer. Amaç İsa'nın masumiyetini vurgulamak ve onun ölüme gönderilmesini halk tercihiyle ilişkilendirerek hem Pilatus'u bir tür ellerini yıkayan figür haline getirmek hem de halkın sorumluluğunu anlatının merkezine yerleştirmektir. Özellikle Matta İncil'inde Pilatus'un ellerini yıkayarak bu adamın kanından ben sorumlu değilim demesi Roma'nın suçunu hafifletmeye, suçu Yahudi halkına yönlendirmeye çalışan bir anlatı stratejisi olarak yorumlanabilir. Bir başka görüşse halkın suçluya merhamet göstermesinin Yahudi geleneğinde yer alan bir pratik olduğu yönündedir. Levililer kitabında kefaret gününde halkın günahlarını taşıyan bir günah keçisi çöle salınır. Bunu anlatmıştık daha önce. Bu metafor anlatıya sembolik düzeyde yedirilmiş olabilir. Barabbas'ın serbest bırakılması halkın günahlarının taşınması için başka bir figürün, yani İsa'nın feda edilmesini temsil edebilir. Roma'nın Paskalya'da suçlu serbest bırakma geleneğine sahip olduğuna dair tarihsel bir dayanak bulunmuyor. Bu anlatı muhtemelen tarihsel değil, teolojik ve sembolik bir çerçevede inşa edilmiş. Ancak yine de anlatı açısından güçlü bir işlev görüyor. Hem halkın seçimini görünür kılıyor, hem de İsa'nın ölümüyle gerçekleşen kefaret temasını güçlendiriyor. Peki halk neden İsa Mesih yerine Barabbas'ı seçti? Yeni Ahit'te aktarılan sahne dramatik olduğu kadar rahatsız edici bir tablo çizer. Halk suçsuz bulunan bir adamı değil, isyan ve cinayetle suçlanan birini serbest bırakmak ister. Bu karar ilk bakışta bir ihanet gibi görünür. İsa'yı mucizeleriyle tanımış, onun öğretilerini dinlemiş kalabalık şimdi ondan yüz çeviriyor gibidir. Peki gerçekten öyle mi? Yoksa bu tercih halkın umutlarını daha görünür, daha gerçek bir kurtarıcıya bağlama arayışının bir sonucu muydu?
Öncelikle dönemin siyasal atmosferine bakmak gerekir. 1. yüzyılda Yahudi halkı Roma İmparatorluğu'nun egemenliği altındaydı. Vergiler, işgaller, dini özerkliğe müdahaleler halk arasında büyük bir hoşnutsuzluk yaratmıştı. Mesih inancı bu hoşnutsuzlukların üzerine bir umut gibi yerleşmişti. Ancak bu Mesih birçoklarının gözünde siyasi bir kurtarıcı olmalıydı. Roma'yı devirecek, Yahudi krallığını yeniden kuracak, Davud'un tahtını ihya edecek bir lider. Barabbas gibi isyancılar işte bu beklentinin yansımasıydı. Onlar kan dökse de halkın öfkesine tercüman oluyordu. İsa ise farklı bir yol seçmişti. Onun mesajı barışçıldı. Kılıç getirmeye değil, sevgi getirmeye geldim diyordu. Roma'ya karşı doğrudan bir ayaklanma çağrısı yapmıyor. Hatta vergi ödemeye devam edilmesini bile söylüyordu. Bu da onu pek çok kişi için hayal kırıklığına dönüştürmüş olabilir. Halkın gözünde ise İsa güçlü değil, edilgendir, sessizdir. Pilatus'un karşısında bile kendini savunmaz. Oysa halk sesini yükselteni, Roma ile savaşan figürü istiyordu. Barabbas bu açıdan daha somut, daha eylemci bir kurtarıcı gibi algılanmış olabilir. Bu tercih aynı zamanda psikolojik bir savunma mekanizması da olabilir. Büyük baskı altındaki toplumlar genellikle çözüme değil, tepkisel rahatlamaya yönelir. O anda halk için Barabbas bir çözüm değilse bile bir tepkiydi. İsa ise bir vaat gibiydi. Ama bu vaadin gerçekleşmesi sabır, teslimiyet ve belirsizlik gerektiriyordu. Barabbas ne kadar tehlikeli olursa olsun tanıdıktı. İsa ise ne olduğu tam anlaşılamayan bir figür olarak kalıyordu. Bütün bunlara ek olarak halkın bu kararı kendi başına mı verdiği de tartışmalıdır. İncil anlatılarında kahinler ve önderler halkı kışkırtır, kalabalığı yönlendirir. Bu da halkın değil, dini ve politik elitlerin manipülasyonunun devrede olduğunu düşündürür. Belki de bu halkın bilinçli bir tercihi değil, yönlendirilmiş bir kitlesel hareketti. Yine de anlatı bize bu seçimin sonuçlarını tartıştırır. Sessiz olan mı seçilmeli, bağıran mı? Acı çekmeyi kabul eden mi, yoksa şiddetle karşılık veren mi? Sonuçta bu tercihi bir ihanet olarak görmek mümkün. Ama aynı zamanda halkın içinde bulunduğu çaresizlik, öfke ve beklenti karmaşasının da bir tezahürü olarak okumak gerek. Belki de bu sahne yalnızca iki kişiden birinin seçildiği bir an değil, İnsanlık tarihindeki en temel sorulardan birine verilen kolektif bir yanıttır. Gerçek kurtuluş nedir? Ve biz onu gerçekten istiyor muyuz? Barabbas'ın kimliği kadar ona atfedilen suç da anlatının tonunu ve sembolizmini etkileyen önemli bir unsurdur. İncil metinleri bu konuda tam bir fikir birliği içinde değildir. Matta onu yalnızca meşhur bir mahkum olarak tanımlar. Markos ve Luka daha net bir şekilde onun bir isyan sırasında adam öldürdüğünü söyler. Yuhanna ise sadece haydut demekle yetinir. Bu farklılık Barabbas'ın yalnızca bir suçlu değil, aynı zamanda anlatı içinde farklı anlamlarla yüklenmiş bir figür olduğunu gösterir.
Özellikle Markos ve Luka'nın verdiği bilgiye göre Barabbas Roma otoritesine karşı düzenlenmiş bir isyana katılmış ve bu isyan sırasında adam öldürmüştür. Bu da onu basit bir hırsız ya da kanun kaçağından çok politik bir suçlu haline getirir. O dönemde Yahudi topraklarında Roma işgaline karşı pek çok direniş odağı vardı. Bunların en bilinenlerinden biri ilerleyen yıllarda büyük ayaklanmalar çıkaracak olan Zelotlardı. Zaman zaman şiddet, suikast ve silahlı isyanla Roma yönetimini sarsmaya çalışıyorlardı. Barabbas bu tür bir hareketin parçası olarak görülüyorsa halkın neden onu tercih ettiğini daha iyi anlayabiliriz. O sadece bir suçlu değil, işgalciye karşı mücadele eden biri olarak da algılanıyor olabilir o zaman. Öte yandan haydut sözcüğü zamanla farklı anlamlar kazanmış bir ifadedir. Antik metinlerde bu terim bazen eşkıya, bazen siyasi isyancı, bazen de toplum dışına itilmiş radikal figürler için kullanılır. Yani haydutluk sadece gasp ya da hırsızlık anlamında değil, düzen dışı bir kimliğin ifadesi olarak da düşünülebilir. Dolayısıyla bu nitelendirme Barabbas'ın sistem karşıtı bir figür olduğuna işaret ediyor olabilir. Ancak işin başka bir boyutu da şudur. Dört İncil'in yazarları Barabbas'ı nasıl tanımladıklarında aslında kime hitap ettiklerini de göz önünde bulunduruyorlardı. Yahudi ya da Roma izleyicilere yazılmış metinlerde birini isyancı olarak tanımlamak onun imajını güçlendirebilir ya da zayıflatabilirdi. Bu yüzden Barabbas'ın suçuna dair farklılıklar yalnızca tarihi değil, aynı zamanda edebi ve politik tercihlerle de şekillenmiş olabilir. Tüm bu bilgiler ışığında Barabbas'ı sadece bir suçlu olarak görmek basit bir yorum olur. O düzenin dışına itilmiş ama bazıları için kahramanlaşmış bir figür gibi. Roma için bir tehdit, halkın bir kısmı içinse belki bir umut. Ve işte bu ikilik anlatıyı sadece bir adalet meselesi olmaktan çıkarıp bir toplumsal bilinç yansımasına dönüştürür. Çünkü Barabbas'ın kim olduğu kadar onun neyi temsil ettiği de sorulmalıdır. Suçlu mu? Evet. Ama kime göre? Hangi düzene göre suçlu? Yeni Ahit'te Barabbas figürü 4 İncil'de de yer alır. Söyledik. Ancak her yazar onu farklı şekilde tanımlar. Kiminde sadece bir suçlu, kiminde isyancı, kiminde neredeyse sembol. Bu farklar Barabbas'ın tarihi kimliğinden çok anlatıdaki işlevine odaklanıldığını düşündürür. Aynı olay anlatılır ama yazarın amacı inşa ettiği İsa anlatısıyla birlikte değişir. Matta İncil'i Barabbas'ı ünlü bir mahkum olarak tanımlar. Buradaki ünlü sözcüğü nötr değildir. Bu kişinin halk arasında tanınmış bir figür olduğunu ima eder. Fakat neden tanındığı açıklanmaz. Bu belirsizlik Matta'nın dikkatini İsa'ya ve Pilatus'un halkla ilişkisine odakladığını gösterir. Matta aynı zamanda Pilatus'un ellerini yıkayarak İsa'nın ölümünden sorumlu olmadığını ilan ettiği sahneyi de ekler. Bu Roma'yı aklayan, suçu Yahudi halkına yönelten belirgin bir temadır. Markos İncil'i Barabbas'ı daha somut biçimde tanımlar. İsyan sırasında adam öldürmüş biri. Bu tanım onun siyasi bir suçlu, belki de bir isyancı lider olduğunu düşündürür. Markos'un yazdığı metnin Roma'da yaşayan Hristiyanlara yönelik olduğu kabul edilir. Dolayısıyla burada Barabbas gibi bir figür Roma düzenine karşı tehdit unsuru olarak açık biçimde tanımlanır. Bu da Markos'un İsa'nın suçsuzluğunu ve Roma'yı tehdit etmediğini vurgulama çabası olarak yorumlanabilir. Luka İncil'i Markos'a benzer bir şekilde Barabbas'ı bir isyancı olarak tanımlar ama daha da detay verir. Kentte çıkan bir ayaklanma ve cinayet nedeniyle zindana atılmıştı. Luka tarihsel detaylarla olayları daha sağlam bir zemine oturtmaya çalışır. Onun için Barabbas'ın suçları belirgindir ve bu İsa'nın suçsuzluğu karşısında daha keskin bir kontrast yaratır. Luka ayrıca Pilatus'un 3 kez İsa'nın suçsuz olduğunu söylemesini aktarır. Bu da adaletsizliğin altını çizen bir yapı kurar. Yuhanna İncil'i ise diğerlerinden farklı olarak Barabbas'ı yalnızca bir haydut, lestes olarak tanımlar. Bu kelime antik dönemde bazen siyasi isyancılar, bazen de basit suçlular için kullanılsa da burada bağlamdan yoksundur. Yuhanna'nın odak noktası Barabbas'ın kim olduğundan çok halkın tercihini ne yönde kullandığıdır. Yani onun için asıl vurgu halkın kendi kurtarıcısını tanımayıp onu bir suçluyla değiştirmesidir. Bu anlatı İsa'nın ilahi doğasına daha çok vurgu yapan mistik bir metin olduğu için Barabbas'ın karakterine fazla detay verilmeksizin yalnızca kontrast olarak işlev görmesi sağlanır. Dört İncil'in her biri Barabbas'ı kendi anlatı ihtiyaçlarına göre şekillendirir. Matta için halkın suç ortaklığını göstermek, Markos için Roma'yı tehdit etmeyen bir İsa çizmek, Luka için adaletin çiğnendiğini göstermek, Yuhanna içinse teolojik bir karşıtlık kurmak ön plandadır. Bu farklar Barabbas'ın tarihi bir kişilikten çok anlatısal bir araç olarak kullanıldığını açıkça ortaya koyar. Yine de bu farklar sayesinde aynı figür üzerinden farklı bağlamlarda verilen mesajlar daha net görünür hale gelir. Barabbas'ın kim olduğu kadar neyi temsil ettiği de önemlidir. İncil anlatısında Barabbas yalnızca bir suçlu değil, bir seçimdir. Bunları söyledik ama tekrar söyleyelim. Ve bu seçim yalnızca halkın değil, insanlığın tercihine dönüşür. Bu yönüyle Barabbas birçok teolojik yorumda bir sembol, hatta bir tür günah taşıyıcı olarak ele alınır. Peki bu ne anlama gelir? Teolojide günah taşıyıcı kavramı özellikle Eski Ahit'te önemli bir yere sahiptir. Levililer kitabında kefaret gününde halkın günahlarını sembolik olarak yüklenen bir keçi çöle gönderilir. Bu günah keçisi toplumun suçlarını taşır ve böylece halk arınmış olur. Hristiyanlıkta ise bu rol İsa'ya verilir. Tanrısal oğul masum olmasına rağmen insanlığın günahlarını üzerine alır ve çarmıhta ölerek kolektif bir kurtuluşun yolunu açar. Ancak burada ilginç bir yapı dikkat çeker. Barabbas İsa'nın yerine serbest bırakılan kişidir. Suçlu olan kurtulur, suçsuz olan ölür. Bu değiş tokuş yüzeyde bir adaletsizlik gibi görünse de bazı yorumcular için bu tam da Hristiyanlıktaki yerine kefaret öğretisinin dramatik bir yansımasıdır. İsa yalnızca Barabbas'ın değil, tüm insanlığın yerine ölmüştür. Barabbas ise bu anlatının içindeki ilk kurtulmuş kişidir. Dolayısıyla onun varlığı hem sembolik hem de teolojik olarak İsa'nın fedakarlığını daha görünür hale getirir. Barabbas'ın bu anlamdaki rolü onun bireysel kimliğini ikinci plana iter. Gerçekte kim olduğu değil, neyi temsil ettiği önemlidir. O, insanlığın günahkar yönünü, şiddeti seçme eğilimini, dünyevi kurtuluş arzusunu simgeler. Ama aynı zamanda kurtarılan kişi olarak Tanrı'nın merhametiyle bağışlanan günahkarın vücut bulmuş halidir. Böylece Barabbas hem suçlu hem de kurtarılandır. Masumiyetin bedeli onun özgürlüğüyle ödenmiştir. Bu nedenle bazı yorumcular Barabbas'ı yalnızca anlatının içinde kısa süreli bir figür olarak değil, Hristiyanlık öğretisinde özel bir işlevi olan bir karakter olarak görür. O sessizce sahneden çekilir ama ardından büyük bir teolojik ağırlık bırakır. İsa'nın yerine geçen ilk kişi olarak günahın ve bağışlanmanın ne anlama geldiğini gözle görünür bir biçimde ortaya koyar. Barabbas'ın kim olduğu kadar neden orada olduğu da önemlidir ve belki de en anlamlı cevap da şudur. O bir kişiden çok daha fazlasıdır. O bizim yerimize serbest bırakılan kişidir. Bu yüzden bazı yorumcular onun adının bilinçli olarak Barabbas, yani babanın oğlu şeklinde sunulduğunu düşünür. Tanrı'nın gerçek oğlu ölürken onun yerine bir başka oğul serbest bırakılır. İnsanlık seçimini yapar ve bu seçim sonsuza kadar anlatının merkezinde kalır. Barabbas'ın anlatıya dahil edilme biçimi yalnızca teolojik değil, aynı zamanda politik bir tercih olarak da yorumlanabilir. Çünkü bu figür bir anda hem halkın tercihini hem de Roma'nın hukuk sistemini sorgulatan bir unsura dönüşür. Özellikle de İncil metinlerinin kaleme alındığı dönemin siyasi atmosferi göz önünde bulundurulduğunda Barabbas üzerinden anlatıya yerleştirilmiş örtük bir Roma eleştirisi olduğu fikri ciddi biçimde gündeme gelir. İncil metinleri İsa'nın yaşamından yaklaşık 40 ila 70 yıl sonra yazılmıştır. Bu dönem Yahudi halkı için büyük travmaların yaşandığı, özellikle Roma ile ilişkilerin en gergin olduğu zamanlardır. Milattan sonra 66'da başlayan Büyük Yahudi İsyanı, milattan sonra 70'te Kudüs'ün ve mabedin yıkılmasıyla son bulmuş, binlerce insan ölmüş, şehirler yerle bir olmuştur. Bu tarihsel gerçeklik metinlerin yazıldığı atmosferi derinden etkilemiştir. Barabbas gibi isyancı figürlerin halk tarafından desteklenmesi ve Roma'nın bu figürleri acımasızca bastırması yazılı anlatılarda doğrudan ele alınamasa da semboller aracılığıyla işlenmiş olabilir. Bu bağlamda Barabbas, halkın Roma'ya karşı içten içe duyduğu öfkenin bir yansıması olabilir. O yalnızca bir mahkum değil, Roma'ya baş kaldırmış bir figürdür. Belki de anlatının içinde yer almasının nedeni bu bastırılmış başkaldırının hafızada tutulmasını sağlamak ve onu bir tür kolektif bilinçaltı direnişine dönüştürmektir. Diğer yandan Pilatus'un halkı dinlemek zorunda kalması, gücüne rağmen geri adım atması ve ellerini yıkayarak sorumluluğu başkasına atması da Roma otoritesine yönelik alaycı bir eleştiri olarak okunabilir. Yani adaletin uygulayıcısı konumundaki Roma valisi adaletsizliğe sessizce ortak olurken halksa kendi kurtuluşunu bambaşka bir yönden aramaktadır. Barabbas figürünün bu kadar öne çıkarılması ve halkın tercihine sunulması yalnızca anlatının dramatik yapısını güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda okuyucunun ya da dinleyicinin bilinçaltına politik bir soru yöneltir. Gerçek adalet kimden gelir? Devletin sağladığı yasalardan mı, yoksa halkın vicdanından mı? Bu tür sorular özellikle Roma egemenliğindeki halklar için oldukça riskliydi. Bu nedenle doğrudan değil, sembolik anlatılarla karakterler üzerinden işlenmiş olabilir. Bazı araştırmacılar bu sahnenin Roma'yı aklama amacı taşıdığını da savunur. Pilatus'un masumiyeti, halkın baskısı, rahiplerin kışkırtıcılığı, tüm bunlar bir araya geldiğinde Roma sanki suça sadece aracı olmuş gibi gösterilir. Bu da erken dönem Hristiyan topluluklarının, özellikle Roma topraklarında yaşayanların imparatorluğun tepkisini çekmemek için geliştirdiği dikkatli bir anlatı stratejisi olabilir. Yani Barabbas sahnesi hem Roma'yı eleştiren hem de Roma'yı doğrudan karşı karşıya gelmekten kaçınan çift taraflı bir kurgu içerebilir. Barabbas figürü sadece dini ya da kişisel bir dramın parçası değil, aynı zamanda dönemin siyasi gerilimlerinin izini taşıyan bir sembol. O hem halkın öfkesini hem de anlatının yazıldığı dönemdeki kırılgan politik dengeyi temsil eder. Bu yönüyle Barabbas sessiz bir çığlık gibi anlatıya sızar, hem baskının hem direnişin tek kelime etmeden anlatıldığı bir karakter haline gelir. Barabbas figürü yalnızca bir suçluyu değil, izleyiciyi de temsil eder. Yani bizi, bizleri, insanlığı. Bu yorum özellikle teolojik okumalar için de sıkça dile getirilir. Barabbas günahkar insanlığın simgesidir. O suçludur ama kurtulur. Suçsuz olan İsa ise onun yerine ölüme gider. Bu değiş tokuş Hristiyan düşüncesinde yerine kefaret öğretisinin canlı bir temsilidir. Ancak mesele sadece inançla ilgili değil gibi. Aynı zamanda etik, felsefi ve tarihsel bir mesele haline gelir. Kurtarılan kim, kurban edilen kim? Ve daha da önemlisi insanlık hangisi? Anlatıda Barabbas tek kelime bile etmez. Hiç konuşmaz, savunma yapmaz, pişmanlık duymaz, sadece serbest bırakılır. Belki şaşkın, belki kayıtsız ve oradan çıkar gider. Ama onun yerine bir başkası, hiçbir suçu olmayan bir adam çarmıha gider. Bu sahne bir adalet sorunu olduğu kadar bir insanlık portresi de çizer. Sessiz kalan, sistemin kurbanı olan, seçimini yapıp arkasını dönen kalabalık. Tanıdık geliyor mu? Bazı yorumlara göre Barabbas sahneden çekildiğinde sadece bir karakter olarak değil, temsil ettiği insan tipiyle de varlığını sürdürür. Yani bizler, insanlık, hayatlarımızda ne zaman sessizliği tercih ettiysek, ne zaman güçlü olana karşı susup kendi kurtuluşumuzu seçtiysek aslında Barabbas gibi davrandık. İsa ise o tercihlerin yükünü sırtlayan figür haline geldi. Bu yönüyle anlatı zamanın ve mekanın ötesine geçer. Her okuruna ya da izleyicisine şu soruyu yöneltir: Sen hangisisin? Barabbas figürünün anlatıda derinleşmeden bırakılması da aslında bilinçli bir tercih olabilir. Onun geçmişi ya da geleceği anlatılmaz çünkü bu figür bireysel bir hikayeden çok Evrensel bir temsildir. Barabbas'ın ismi bile bu özdeşliği güçlendirir. Babanın oğlu, tıpkı her insan gibi. Yani o sadece bir kişi değil, insanlığın tamamını simgeleyen bir yansımadır. Tanrı'nın oğlu, İsa'nın yerine insanlığın oğlu Barabbas serbest kalır. Kurban edilen masumiyet olur. Kurtulansa suçlu. Bu karşıtlık Hristiyanlığın özündeki büyük soruyu da içinde taşır. Merhamet mi, adalet mi? Günah mı, kefaret mi? Bu nedenle Barabbas figürü anlatının sonunda kaybolmuş gibi görünse de aslında bizler, insanlık onunla birlikte çıkıyoruz o avludan. Sessizce, sorgusuzca, kurtulmuş ama neye karşılık olduğunu bilmeden. İşte o noktada anlatı gerçek gücüne ulaşır. Çünkü soruyu artık bir karaktere değil, izleyiciye de yöneltir. Bu hikayede gerçek sanıklar kimler? Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.